Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bu videomda size Satürn Koç geçişinden bahsedeceğim. Satürn balık sürecinde belirsizlikte yol almaya çalıştık. Bizim dışımızda gelişen olaylar neticesinde akışa teslim olmak zorunda kaldık. Ancak artık sorumluluklarımızı bizzat kendi elimize alma zamanı. Gökyüzünün eli maşalı öğretmeni, karmanın lordu, zamanın efendisi Kronos on dört Şubat itibariyle Koç burcuna geçti ve on üç Nisan iki bin yirmi sekize kadar da burada kalacak. Aslında bu sürecin fragmanını iki bin yirmi beş yılında deneyimledik. yirmi beş Mayıs bir Eylül arası bireysel hayatlarınızda nasıl geçmişti, o dönemlerinizi düşünerek şimdiki döneminizi anlamlandırabilirsiniz. Satürn soğuk ve kuru bir doğaya sahiptir. Koç ise sıcak ve kuru. Dolayısıyla Satürn Koç burcunda zarardadır, yoksunluk yaşar. Eli maşalı, kurallı ve disiplinli bir öğretmenin elinde kılıçla koşturan, sabırsız ve aceleci bir çocuğun otur demesi gibi bir geçiş içerisindeyiz. Satürn, sınırlar, sorumluluklar, yaşlılar, otorite figürleri, inşa etmek, sistem kurmak, sabır, sebat, disiplin, yapılandırma konularıyla ilişkilidir. Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçlarında yerleşimleri olanlar bu süreçten çok daha fazla etki alabilirler. Kolektif bir gezegenin bireysel bir burca geçmesi doğru zamanda da doğru yerde olmak adına bizleri zorlayabilir. Sabırsızca şartlar tam olgunlaşmadan sorumluluk alma ihtiyacımız artabilir. yirmi Şubat'ta Neptün'le de kavuşacak Koç burcunda, böyle bir kavuşum olacak ve bu bizim için önemli bir döngüyü yaratacak. yedi Nisan bin dokuz yüz doksan altı, bir Mart bin dokuz yüz doksan dokuz arası doğanlar Satürn döngüsünü yaşayacaklar. Yani bu onların ilk döngüsü olacak. bin dokuz yüz altmış yedi bin dokuz yüz altmış dokuz arası doğanlar ise ikinci Satürn döngülerini yaşayacaklar. O yüzden çok daha önemli bir sürecin içerisindeler. bin dokuz yüz doksan altıda Satürn Koç burcuna geçtiğinde neler olmuş diye baktığımızda Refah Partisi'nin kapatılması, Susurluk kazası, silahlı kuvvetlerin aktifleşmesi ve terör örgütleriyle mücadele gibi konular ön planda olmuş. Dolayısıyla bizler de iki bin yirmi sekize kadarki süreçte bu tarz konuları yaşama ihtimalimiz olabilir. Şimdi isterseniz burçlar bazında neler yaşayacağız biraz da bunlara bakalım. Koç ve yükselen Koç burçları. Satürn'ü birinci evinizden alacaksınız. Diş, kas, iskelet sistemi, diz ve deri hastalıklarına karşı önlemlerinizi almanızı tavsiye ederim. Bedeninizi küçültmek için bu etkiyi kullanabilirsiniz. Süreç size yeni sorumluluklar almaya itebilir. Sabrı ve kaygı yönetimini öğrenmenizi isteyebilir. Hedeflerinize ilerlemek, yeni motivasyon alanları geliştirmenizi isteyebilir. Kendinizi daha olgun hissedebilirsiniz. Deri ve kot kıyafetler giyerek de enerjinizi doğru yönde çalıştırabilirsiniz. Umarım süreci en verimli şekilde kullanabilirsiniz.
Boğa ve yükselen boğalar. Satürn'ü on ikinci evinizden alıyorsunuz. Dolayısıyla bilinçaltı konuları, gizli saklı işler, kapalı mekanlar bu dönemde aktif olacak. Kaygı bozukluğu ve anksiyeteye karşı önlemlerinizi almanızı tavsiye ederim. Kontrol edilmesi zor bir dönem olabilir. Sizin dışınızda gelişen olaylara ayak uydurmak zorunda kalabilirsiniz. Tavsiyem sıkıntılarınız artmadan bir terapistle ilerlemek süreçten fayda sağlamanıza neden olabilir. Kendi dönüşümünüze odaklanmak, şifa çalışmaları yapmak için süreci kullanabilirsiniz. Eğer vejetaryen değilseniz şifa niyetine keçi peyniri ya da oğlak eti de yiyebilirsiniz. Umarım süreci en değerli şekilde kullanabilirsiniz. Hepinize sevgiler. İkizler ve yükselen ikizler. Süreci on birinci evinizden alacaksınız. Sosyal çevre, arkadaşlıklar, umut ve gelecek konuları ön planda. Dernekler, vakıf ve yardımlaşma kuruluşlarında sorumluluk alarak etkiyi olumlu yönde kullanabilirsiniz. Özellikle bu dönemde yaşlılara hizmet etmeniz, otorite figürleriyle destek vermeniz faydalı olacaktır. Sosyal çevrenizi tekrar yapılandırmanız gerekebilir. Arkadaşlarınızla grup çalışmalarında sorumluluk alabilirsiniz. Yeni umutlar noktasında desteklenebilirsiniz. Veri cep telefonu kılıfı kullanabilirsiniz. Gelecek planlarınızı tekrar yapılandırmanız gereken bir süreç. Umarım süreci doğru bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Hepinize sevgiler. Yengeç ve yükselen yengeçler. Süreci onuncu evinizden alacaksınız. Toplum önündeki duruşunuz, statünüz, kariyerinizde yeni bir sistem kurmanız gerekecek. Statünüzde yeni title'lar alabilirsiniz. İş hayatında fazla sorumluluk almak zorunda kalabilirsiniz. Eğitmenlik yapmak, tecrübelerinize başkalarına aktarmak, koçluk yapmak durumunda kalabilirsiniz. Bu süreçte desteklenebilirsiniz. Kariyerinizi özetle yeniden yapılandırma, patronlarla mücadele ve sınavlar noktasında sizler de etki alacaksınız. Umarım süreci en doğru şekilde kullanabilirsiniz. Hepinize sevgiler. Aslan ve yükselen aslanlar. dokuzuncu ev konularından alıyorsunuz süreci. İnançlar, yurt, yurt dışı bağlantıları, kültürel keşifler noktasında destekleniyorsunuz. Hayata bakışınızın değiştiği bir dönem olabilir. Yeni keşif alanları yaratabilirsiniz. Yabancı kültürler, eğitimler, akademiler, uluslararası işler anlamında destekleniyorsunuz. Akademilerde sorumluluk alma, eğitmenlik yapma noktalarında destekler alabilirsiniz. Süreç sizi aslında farklı bir rotaya doğru çizecek, yeniden yapılandırmanızı isteyecek. Umarım süreci en etkili bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Hepinize sevgiler. Başak ve yükselen başaklar. sekizinci ev konularından alacaksınız süreci. Ortak kazançlar, miraslar, krizlerle birlikte yapılandırma noktalarında sizleri bazı süreçlere itecek. Ameliyatlar, bilinçaltı dönüşümleri, korku ve endişeler sürecin riskleri arasında. Kredi, faiz yapılandırmaları bu dönemde etkili olabilir. Giderlerinizi yeniden düzenlemeniz gerekebilir. Miras, nafaka gibi konular devreye girebilir. Yasal düzenlemelerde yapmanız gereken bir süreç olacaktır. Umarım süreci en etkili şekilde kullanabilirsiniz. Hepinize sevgiler.
Terazi ve yükselen teraziler. yedinci ev konularından alacaksınız süreci. Dolayısıyla karşınıza aldığınız kişiler, ilişkiler, evlilikle alakalı konularda sınavlar yaşama ihtimaliniz var. Eğer sağlam bir ilişkiniz varsa ilişkiyi tekrardan kuvvetlendirmek zorunda kalabilirsiniz. Ama temeli oturmamış bir ilişki yaşıyorsanız e, kopma ihtimali yüksek. Bu süreci iyi yapılandırmanız gerekiyor. İlişkiler noktasında, karşınıza aldığınız kişiler noktasında tekrardan düzenlemeler yapmanız gereken bir süreç. Umarım süreci en hayırlı şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Hepinize sevgiler. Akrep ve yükselen akrepler. Süreci altıncı evinizden alacaksınız. İş, sağlık, günlük iş ve rutinler alanında yeni sorumluluklar almanız gerekebilir. Check-up yaptırmanızın tam zamanı. Daha fazla çalışma, iş yükünün artması, görev ve sorumluluklarınızın arttığı bu dönemde sistemli çalışmak sizin için etkili olacaktır. Dilerim süreci en verimli şekilde değerlendirebilirsiniz. Hepinize sevgiler. Yay ve yükselen yaylar. Süreci beşinci evinizden alacaksınız. Aşk hayatınız, yetenekleriniz, sahne önü işler, çocuklar alanında yapılandırma isteyecek sizlerden. Yeteneklerinizi kullanma, aşkta sorumluluklar, sınırlanmalar önemli olacak. Çocuklarınızın sorumluluklarını alabilirsiniz bu süreçte. Dilerim en verimli şekilde süreci değerlendirebilirsiniz. Hepinize sevgiler. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Süreci dördüncü evinizden alacaksınız. Ev, aile, yuva konularında yeni sorumluluklar almanız gerekebilir. Yer değişimi yaşayabilirsiniz. Nereye aitim sorusu bu dönemde kendinize çok fazla soracağınız bir soru. Hayatının temellerini tekrardan yapılandırmanız gerekecek bu süreçte. Dilerim en verimli şekilde değerlendirebilirsiniz. Hepinize sevgiler. Kova ve yükselen kovalar. Süreci üçüncü evinizden alacaksınız. Yakın çevre, kardeşler, eğitim ve sosyal medya, zihinsel aktiviteler, iletişim, ticaret konularında yeni sorumluluklar almanız gerekebilir. Entelektüel zekanızı daha sistemli bir şekilde kullanmanız gerekebilir. Eğitmenlik anlamında desteklenebilirsiniz. Kitap yazmak istiyorsanız bu süreci kullanabilirsiniz. Dilerim en verimli şekilde süreci değerlendirirsiniz. Hepinize sevgiler. Balık ve yükselen balıklar. Süreci ikinci evinizden alacaksınız. Para, maddi kaynaklar, değer konularında sınanmalar yaşayabilirsiniz. Satürn balık sürecindeyken kendinizi yeniden yapılandırdınız. Şimdi bunları değere koyma ve değer katma zamanı. Parasal konularda sorumluluk almanız gerekebilir. Kaynaklarınızı yapılandırmak zorunda kalabilirsiniz. Dilerim süreci en verimli şekilde kullanabilirsiniz. Hepinize sevgiler.